Fransız işgalinde e, bütün Tarsus halkın birçoğu dağlara çıkmış. Yani dağlarda yaylalara gitmişler. Fransız var. E, işgal altında. Doktor Ali Refik Tars, Tarsus'un ilk doktoru. Çok büyük bir vatanperver. O kadar güzel çalışma yapıyor ki karısını ve çocuklarını hemen yolluyor İstanbul'a. Kendi burada tek başına kalıyor. Bu arada yeraltı faaliyetleri yapıyor. O arada Fransızlar tarafından tespit ediliyor ve idamla yargılanıyor Doktor Ali Bey Fransızlar tarafından. Tam idam edilecek sabah, o akşam kendi meslektaşı bir Fransız tarafından kurtarılıyor. Bir doktor tarafından kurtarılıyor. Çok hizmet vermiş, Tarsus'a çok şeyler vermiş karı koca. Ee, çok büyük bir vatanperver. Ee, eski John Jön Türk kardeşi de Nahit Bey. Ee, Fransa'da siyans politikten mezun ve orayı bitirip geldikten sonra Harbiye Mektebi o zaman orada öğretmenlik yapıyor ve İsmet Paşa'nın öğretmeni. Ee, İsmet Paşa tabii mezun olduktan sonra Nahit Bey'e vefa borcu var. Seviyor hocasını. Nahit Bey e, şeylerde seçim sonuç sonlarında dermiş radyonun başına oturmuş. Acaba beni nereden çıkardı bu sefer milletvekili, mebus? Radyodan işitirmiş. Ya ben Erzurum mebusu olmuşum. Kars mebusu olmuşum. Ölünceye kadar milletvekili oldu. İsmet Paşa ona vefasını öyle ödedi. Bunlar Jön Türk. Hem Nahit Bey hem Doktor Ali Bey. Genç Jön Türklerden. Evet, altı sene geliyor Tarsus'ta kalıyor, evlenmiyor. Sonra gidiyor İstanbul'dan. Şair Kazım Paşa'nın kızı Nimet Hanım'la evleniyor. Nimet Hanım'ı da alıyor geliyor Tarsus'a. Vapurla geliyorlar. Çünkü o vakit tren dekovil, odun atarak hareket ediyor tren. Vapurla geliyorlar ve Tarsus'a yerleşiyor. Ve dedik diyor, ben de bilirim, ölünce benim vücudumu Tarsus toprakları tahlil etsin dedi. Ve Tarsus'ta yatıyor Doktor Ali Bey. Ben en son çocuğu Ertuğrul Bey'in hanımıyım. Üç tane kızı var. İşte Atatürk geliyor. Kim misafir edecek? Nimet Hanım edecek. Başka kimseye vermiyorlar bu işi. Fakat diyor ki Nimet Hanım, Ben hem kaymakam olacağım, hem jandarma komutanı. Bütün yetkiler bende olacak diyor. O vakit kaçma göçme var. Kapı arkasından konuşuyor kaymakam beyle. Bu memleketin kaymakamı da ben olacağım. Bana mührünüzü getirin diyor. Alıyor. Ona göre evine, o vakit kirada oturuyorlar. E, Tarsus'ta Kasaplar Çarşısı'nda. Kasaplara hep beyaz önlük giydiriyor. Kepenkler hiç açılıp kapanmayacak diyor. Çok güzel bir ev hazırlıyor. Ee, Gazi Paşa Hazretleri geliyor eşiyle. Bir de yaverleri var. İki oda. O, ona bir duş yaptırıyor. Tenekecileri çağırıyor. Tenekeden bir kabin yaptırıyor. Onu Amerikan beziyle kaplıyor. Dışarıya bir kazan kuruyor. İki tane asker koyuyor. Burada devamlı sıcak su olacak diyor. Duş teşkilatı yapıyor. Atatürk'e e, bira içermiş. Ama meni müskülat kanunu var. Yasak. İçki yasağı var. Mersin'de gayrimüslimlere her şey serbest. Burada Mersin'den gayrimüslimlerden bira topluyorlar. Portakal suyuyla karıştırıp Paşa Hazretlerine veriyorlar. O kadar çok mutlu oluyor ki gece karı koca Atatürk'ü ve Latife Hanım'a hoş geldiniz diyorlar. Sohbet ediyorlar. Çocuklarına hep şiir okut, öğret, okutuyor. Ez, yazıyor kendi Nimet Hanım'ın. Ve çocuklar Ataya şiirler okuyorlar. Çocukların isimlerini soruyor. Büyük kız Ümran, olmaz Ümran diyor. Senin adın Turan diyor. İkinci kıza soruyor, Güzin. Seninki de olmaz diyor. Gazine koydum senin adını diyor. Üç numaralı kıza Süheyla. Hayır, senin adın da olmaz, sen Akgün ismin diyor. Akgün nere diyor. Böylece isimlerini değiştiriyor. Benim eşim o vakit yok hayatta. Değil, doğmamış. Efendim, üç gün kalıyorlar. Misafir oluyorlar. Tarsus eşrafıyla görüşüyor. Bahçeleri geziyor. Çok memnun kalıyor. Hatta bir eldiven, bir mendil, bir de teşekkür mektubu vardır. Yeni yazıyla yazmış. Daha kargacık burkacık Atatürk'ün yazısı. Yeni yazı. Evet, işte böyle bir geliş var. Buraya geliyor ve geriye dönüyor Mersin'e. Mersin'de kalmıyor. Tekrar Doktor Ali Beylere dönüyor.
E, Tarsus tabii çok seviniyor, bayram ediyor Gazi gelince. Tarsus e, eskiden e, Şam gibi, nasıl Şam eğlence merkeziymiş, Tarsus eğlence merkeziymiş Tarsus. Bütün gelip geçenler Tarsus'tan geçermiş. Yani çok eğlenirlermiş beyler. Hanımlar da ayrı eğlenirmiş gündüz. Yani e, kültür bakımından çok e, kaliteli bir memlekettir Tarsus. Evliya, enbiya yatağıdır. Biz Tarsuslar geçmişimize çok bağlıyız. Birbirimize çok bağlıyız. Ee, Tarsus'ta yaşamak bir lükstür bence. Nimet Hanım ilk meclis azasıdır Mersin'in. Belediye meclis üyesidir. Tarsus'tan Karacaaslan'la beraber ikisi seçilmiş gelmiş. Gelirmiş buraya. Yani meclise de girmiş Nimet Hanım. E ona borçluyuz her şeyimizi. Ona borçluyuz. Her zaman minnetle anıyoruz. Hele biz bir ev sahibi olarak onunla gurur duyuyor, iftihar ediyorum. Hep övünürüm doğrusu. Misafir ettiğim için, büyüklerim onunla misafir ettikleri için teşekkür mektubu vardır Atatürk'ün. Yani ben daima gurur duyarım. Atatürk'ü misafir ettikleri için büyüklerimin. Ne mutlu onlara. E, tarihe, geçmişe e, saygısı olan insanlara ben daha büyük saygı duyuyorum. E, çocuklara e, geçmişi anlatmak ve öğretmek lazım.